Şurada bir tane karetta ağa takılık. Hemen yetkililere haberimizi verdik. Kurtarma ekibi geldi. Dalışa hazırlanıyorlar. Karettayı inşallah kurtaracaklar.
Efendim?
Gördün mü?
Kendisini göremiyorum ama dalı
Ağa takılan karette için e, duyarlı avcı arkadaşlarımız bilgisi dahilinde Doğa Koruma Milli Parklara ulaşılmış. İ H H Derneği yetkililerle beraber olay yerine gelindi.
Görüş yirmi santim.
Görüş yirmi santim.
Şu an için dalgıç arkadaşımız suya girdi. Karettaya ulaşmaya çalışıyor. Ağa takılan karetta tarafımızca.
Asıl asıl.
Evet. Şu anda
Abi tam burada bak bak burada yapalım şeyini.
Tamam.
karettamız canlı. Ağa takılmış durumda.
Tamam tamam tamam
Tamam, sakin.
Evet.
Bakayım.
tamam sakin.
Hocam aşağı gel.
Geldim.
Çok sağ olun.
Sağa geç.
Evet.
Üstad şu bıçağı vereyim sana.
Şu an Pars ve İ H H ekibi Doğa Koruma Milli Parklar
Bekle.
Bak şey çok zarar, e, kanatları ne kadar misineden yara almış görüyor
yardımıyla
Evet.
musunuz?
Bunları tedavi etmemiz lazım.
Dur bebeğim.
Bekle.
Dur bebeğim. Dur bebeğim.
bekleyin, yavaşın.
Dur bebeğim.
Bak şu şu an kolunun zarar veriyor koluna.
Evet, yavaş.
Tamam bebeğim. Tamam bebeğim.
Aman ha şey tersine.
Yukarıya alsaydık daha kolay olacaktı.
Tamam bebeğim.
Az daha çekebiliriz.
Aman yukarı alınca kadar da geri.
Tamam, bunu çekebilirim.
Tamam, ben geleyim hemen. Yavaş.
Tamam bebeğim. Tamam bebeğim.